Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Muhammed Esad Erbîlî rahmetullahi aleyhin muhtelif mensuplarına, müntesiplerine yazdığı mektuplarından oluşan Mektubat isimli eserinden okuyoruz. Bugünkü mektubu Hazretin 12. mektup diye kitaba kaydedilmiş. Gerçekten çok önemli bir konuya temas ediyor. Birinci konu, Peygamber ne verdiyse onu alın şeklindeki emirlere dikkat etmek. Daha sonra da sadıklarla, salihlerle beraber olmak şeklinde ifade edilen önemli hatırlatmalar var. Tabi bu mektuplar hep Hazretin mensuplarına, müntesiplerine yol gösteren, çoğu özel olarak yazılmış mektuplar ama hepsi de özellikle tasavvufi hayatta hemen hemen bu yolun mensubu herkesin istifade edeceği genel esaslardır. Ve Hazret buyuruyorlar, Tarikat-ı Aliye'mizin feyiz nurlarından hakkıyla faydalanabilmek için sadık bir müridin ne yapması lazım geleceği şeklinde sorunuza cevaptır. Demek ki müritlerinden de Hazrete zaman zaman böyle sualler geliyor. Onlar da yazılı sorular gönderiyorlar. Hazret de onlara geniş geniş böyle cevaplar veriyor. İrşadına mektuplarla devam ediyor. Ve şöyle devam ediyor Hazret. Bir salikin manen yükselip ilerlemesi, diğer bir ifadeyle makamlara geçebilmesinin, şüphesiz sülûkü esnasında yapmakla yükünü bulunduğu evrat ve ezkara sımsıkı sarılmak ve devam etmekle mümkün olacağı tabi olmakla beraber esas itibariyle iki hakikattan da ayrılmaması gerekir. Bunlardan birincisi, Peygamber size neyi verirse alınız, neyi yasaklarsa ondan da uzaklaşınız. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ ayeti celilesine uyarak şeriat-ı mutahharada gösterilmiş ve aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin söz ve fiillerinden anlaşılmış olan bütün emir ve yasaklardan kıl kadar sapmaması lazım geldiği gibi, ikincisi de وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ Sadık ve salih kimselerle beraber olunuz ilahi emrine imtisal ederek salikin itikadınca emniyet ve sadakati gerçekleşmiş, şeriat ve tarikata sarılmak gibi iki adil şahidin şehadetiyle ehliyeti sabit olmuş bir mürşidin rabıtasına devam etmekten ibarettir. Şunu da ilave edelim ki şeriatın emir ve nehi itibariyle başlıca iki kısmı vardır. Emirlerden maksat bütün farz ve nafileler olduğu gibi nehilerden maksat da Cenab-ı Hakk'ın haram kılmış olduğu söz ve fiillerden ibarettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el imanu nisfan fe nisfun fis sabır ve nisfun fis şükür. İmanı kamil iki yarımdan müteşekkil bir bütündür ki bir yarımı yasak olan şeylerden kaçınmak manasına sabırdır. Diğer yarısı ise Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat ve sarılmak demek olan şükürdür buyuruyor. Bilindiği gibi hadis-i şerifte yasaklardan sakınmanın emirlere sarılmaktan önce zikredilmiş olmasında iki nükteye işaret vardır. Bunlardan biri def-i mefsedetin celbi maslahattan önce bulunduğu, yani zararı def etmenin menfaat temininden öncelikli olduğu. İkincisi de ibadet ve taatların tamamını yerine getirmenin insan gücünün üstünde olup yasaklardan sakınmanın ise her ferdin imkanı dahilinde bulunduğundan faydalarının daha şumullü olduğudur. Burada aziz dinleyenlerim, Muhammed Esad Erbîlî çok temel bir hatırlatmada bulunuyor. O da şöyle, hatta diyebilirim ki İslam alemi için tasavvur olunan yükselme ve ilerlemenin en mühim sebebi günahları terk etmektir. Fıtraten günahlardan uzak ve masiyeti terk sevabından mahrum bu olan meleklerin tabii makamlarından terakki edememeleri de bu manayı teyit eder. Netice olarak nehi ve yasaklardan korunup sakınmanın manevi terakkilere hizmet ettiği kadar maddi menfaat ve cismani faydaları da gözden uzak tutulmamalıdır.
Yasakların insanların mal ve canına, şeref ve şanına verdiği zarar ve ziyanın telafisinin de mümkün olmadığı basiret sahiplerince bilinip kabul edilmektedir. Mevlam Hazretleri gözlerimizi hakkı görmekten, kulaklarımızı da hakkı işitmekten mahrum buyurmasın. Amin. Evet aziz dostlarımız, bir mürşidin, bir Allah dostunun kendisine intisap eden insanlara hatırlattığı hususlar bunlar. Diyorlar ki önce Allah Teala'nın emirlerine dikkatli bir şekilde sarılınız. Salihlerle beraber olunuz. Sadıklarla beraber olunuz. Çevreniz güzel olsun. Sonra da günahlardan da kendinizi koruyun. Öyle koruyun ki günahlardan korunmak farzları edadan daha da önce geliyor. Yine gerçekten bir temel kaide vardır. Terk-i muharremat eda-i feraizden mukaddemdir. Yani haramları terk etmek farzların ifasından çok daha önceliklidir diye. Ve Esad Erbîlî Hazretleri'nin o cümlesini belki tekrar hatırlayacak olursak, İslam alemi için tasavvur olunan yükselme ve ilerlemenin en mühim sebebi günahları terk etmektir. Hazret bunu belki 100 sene önce söylemiş, bugün de söylenecek ilk söz ümmeti Muhammed'in önce kendini günahlardan koruma iradesini yeniden kuşanmasıdır. Çünkü günahların içinde gezdikçe de manevi fütuhat olmamış oluyor. Bir diğer mektubu Hazretin yine temel konular üzerine takva ve istikamet. Yine muhatabına büyük bir iltifatla başlıyor Hazret ve buyuruyorlar ki, inayet kaynağınızdan doğan, vücut dünyamı bütünüyle nur şimşeklerine gark eden ve muhabbet saçan parlak lütuf ve ihsan güneşini ve dostluk neşreden dolunayı andıran, namlı vezirlere yakışan ihsan ve iltifat dolu mektubunuzun içindeki yüksek gayeler şükran gözlerimi nurlandırdı. Muhteviyatının gönle hoş gelen kokusu canımı güzel kokulara gark etti. Ne mübarek bir seher vakti, ne kutlu bir gece ki o Kadir gecesinde benim taze beratımı verdiler.
Size yakın olma mutluluğuna erdiğimiz, her kelimesi bulunmaz bir cevher olan ibretli tabirlerinizin meftun ve hayran olduğum bir zamanda, vezirlere layık faydalı vücudunuzun dünyevi üzüntülerden uzak kalması, izzetli ömrünüzün kemali, fazilet ve şeref dolu olması, her hususta Cenab-ı Hakk'ın muvaffakiyetlerine mazhar buyurulması hususunda halis ve hayır duamı samimiyetle okuyup Cenab-ı Hakk'ın icabetine arz ettim. Tabi gerçekten Osmanlı döneminin hem edipleri hem mürşitleri hepsinde böyle insana büyük bir saygı, karşındaki insana gerçek bir değer vermek var. Netice burada bir mektup yazılıyor. Fakat o mektupta gönülden gönüle, kalemden kaleme akan güzellikleri görüyoruz aziz dinleyenlerim. Ve yine Esad Erbîlî devam ediyor. Sizin en şerefliniz Allah katında en müttaki olanınızdır. İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Kat'i ilahi hükmü ve insanların Allah nezdinde en şereflisi, en müttaki olanlarıdır. Ve yine akıllı ancak Allah'a itaat eden, ondan korkandır hadis-i şeriflerini uyanık ve dikkatli nazarlarınıza arz ile mensubu bulunduğumuz yüce yola dosdoğru şekilde riayet, bu yolun temel şartlarından olan ibadetlerdeki takva duygusunu her zamandan çok yerine getirmeye çalışmanız, iki cihan saadetine ermenizi gerektiren hususlardandır. Kur'an-ı Celil'in ahkamının ve Peygamberimizin hadisi şeriflerinin gereği olan takvaya çok dikkatle hareket ve davranışlarınızın ona uygun bir şekilde yapılması acizane olarak tavsiye ve ihtar, teveccühatınızın hakkımda ikrar olması niyazıyla sözlerimi tamamlarım. Ancak ifade etmeye gerek olmayan ayrılık derdi ve iştiyakınızın açıklanmasına cevaben arz ve ifade olunur ki, tarikatta manevi yolda seyr-i sülûk ile nefis makamından geçip Cenab-ı Hakk'a yaklaşan kardeşlerimiz için rıza makamına yükselip hikmetten hali olmayan iş bu surete ait uzaklığa biraz daha sabır ve tahammül eylemek lazım ve faydalıdır.
Muhakkak biliriz ki hayat bağının keskin kılıcı durumunda olan zaman ile günler ve gecelerin birbirini takip edip geçmesi, içinde üzüntüyü gerektiren bir dakikam ve yanıp yakıldığım bir saniyem varsa, o da yalnız sizin cemalinizden uzak ve kutlu yakınlığınızdan ayrı bulunduğum demlerdir. Demek ki Hazret burada bu mektubun muhatabına çok ayrı bir iştiyak içinde. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri ölü gönlümü, yıpranmış vücudumu muhabbet yüklü yağmurlarla ve nurlu güneş misali sohbetlerinizle kana kana sulasın. Sizi de ben beni zikredenle beraberim hadisi kutsilerine mazhariyetle sevindirsin. Amin. Geçen haftalar kolera hastalığının göstermekte olduğu ölüm esnasında nail olduğum mektuplarınız bize yeniden hayat kazandırdı. Bu hafta ise hastalıktan eser kalmadığı gibi lütfettiğiniz kerametli mektubunuz suri hayatın içindeki manevi hayatımızı sağladı. Ölünceye kadar size dua etsem yine lütfunuzun onda birine bile karşılık olmayacağı açıktır. Her türlü ihtiyaçları gideren Cenab-ı Hak derecenizi âli, başarılarınızı devamlı kılsın. Bir küçük nokta mesabesinde olan bendenizi de iltifat ve teveccüh dairenizden uzak kılıp mahrum bırakmasın. İnci sözleriniz ve nazar küpelerinizle akıl gücüm gelişme kazanıp can kulağım gıyaben iftihar etmekte olduğu gibi Hak Teâlâ Hazretleri dudak ve yanağınızda da yüzünüzü özleyen bendenizi sevince gark etsin. Arzu ağaçlarınızı vuslat meyveleriyle yakın zamanda bahtiyar eylesin. Amin. Baki Esselamu Aleyküm. Değerli dinleyenlerimiz, gerçekten tabii bazen böyle Allah dostlarıyla müntesipleri veya müritlerle mürşitler arasında böyle iki tarafında birbirini çok özlediği anlar olur. Müridin gönlünde ayrı bir hasret, ayrı bir yanış, mürşitten de müride ayrı bir yöneliş, ayrı bir hasret olur. Dolayısıyla da bu mektuplar bir noktada bizde bu karşılıklı özleyişin, karşılıklı muhabbetin ifadeleri olarak günümüze kadar akmış gelmiş. Tabi bütün bunların arasında da Hazret hep sık sık birkaç kelimeye daima vurgu yapıyor. Emirlere riayet etmek, Yasaklardan kaçınmak, takvaya riayet etmek, infak ehli olmak, namazda huşu sahibi olmak gibi yolun esasları hususundaki temel hatırlatmaları da asla ihmal etmiyor ve bunları hatırlatırken de adeta böyle bir muhabbet kabının içerisinde, özlem kabının içinde evlatlarına sunmuş oluyor Hazret. Bugünkü okuyacağımız son mektupsa Hazret'in aile ve gaile farkı başlığını koyduğumuz bir mektubu. Burada da muhatabına Hazret aile iltifatlar ediyor ve buyuruyorlar ki, tevazunuzun eseri olarak lütfen göndermiş olduğunuz iltifat dolu ikinci mektubunuzu da aldım. Hissettiğim manevi memnuniyet duygumu, meydana gelen manevi sevincimi tarif ve tavsif için cevher saçan bir kaleme, amber misali bir mektuba muhtacım ki, her noktasında saklanan, her nüktesinde gizlenen zarafet eserleri ve saadet meyveleri keşif ve izhar edilmeye layık olmuş olsun. Fakat nerede? Mamafi, insanı konuşturan dinleyicisidir. Kat'i hükmüne dayanarak özellikle bütün kusur ve hatalarımızın affına hazır bulunan yüksek merhametinize sığınarak bu iki satırlık olsun cevabi mektubun takdimiyle başınızı ağrıtmaya cesaret ve cüret gösterdim. Bir iki posta önce gönderdiğim cevabi mektubumda aile ile gaile arasında fark yalnız bir noktanın varlığı olduğunu, onun da masiva noktası bulunduğunu arz ve ifade eylemiştim. Tabi Osmanlıca olarak aile ve gaile kelimelerini yazdığımızda iki kelime arasında sadece bir nokta vardır. O nokta da Hazret diyor ki masivadır. Yani insanın Allah'ın dışında duyduğu alakalardır. Bu noktanın tesirini ve büyüklüğünün de tezellül ile tedellül arasında da bir nokta farkı vardır ibaresi ispat etmiştir. Evet, tezellül ve tedellül kelimeleri de yine sadece bir nokta vardır. Açlığa devam et, beni görürsün. İnsanlardan uzaklaş, bana kavuşursun kutsi hadisi de bu manayı kuvvetlendirmektedir. Bunun çaresi de kalplerinizi murakabeye alıştırın hadis-i şerifinde mevcut bulunduğundan halinize ve durumunuza uygun görüp beyan ettiğim murakabeye devam sayesinde gönül zenginliğine Allah ile beraber bulunma, yani huzur mu Allah'a malik olmanın tarikat pirlerinin ruhaniyetinden istimdad eder, Ve bu vesileyle dünyevi saadet ve uhrevi selametinizi Cenab-ı Hakk'ın merhametinden dilerim. Yani insan bazen ailelere, bazen gailelere takılır, kalır ama bunlardan kurtulmak için de insanın gerçekten huzur Allah dediğimiz Allah ile huzur halini yakalaması, devamlı bir murakabe halinde olması lazım ki manevi olarak da terakki etsin. Yani insanın Allah ile beraberliğine ne aile mani olmalı ne de gaile mani olmalı. Ailede, gailede mani olmamalı. Kul Rabbi ile huzur halini daima yakalamaya, onu yaşamaya, o hazı idrak etmeye gayret etmeli diye işaret ediyor Büyük Pir Muhammed Esad Erbîlî rahmetullahi aleyh Hazretleri.